Merhabalar, kanalım Tarifolo'ya hoş geldiniz. Bugün Türk klasiklerinden harika su böreği tarifim var. Orijinal tarifi uygulayacağız. Öncelikle karıştırma kabıma dört tane yumurtayı, bütün yumurtayı alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı suyumu, ılık çeşme suyunu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra dört su bardağı unumu ekliyorum. Önce çırpma teliyle, daha sonra elimle güzelce karıştırıyorum. Hamur artık taşmaya başlayınca tezgaha alıyorum. Tezgahta un eklemeleriyle şöyle sert de değil ama yumuşak sayılmayacak özlü güzel bir hamur yoğuruyorum. Burada güzel yoğrulması, hamurun pürüzsüz olması çok önemli. Bu şekilde yoğurduktan sonra hamurumu topluyorum. Kıvamını da bu şekilde sizlere göstereyim. Şöyle dediğim gibi çok yumuşak sayılmayacak, sert de olmayan güzel bir hamur yoğurdum. Hamurumu on iki parçaya bölüyorum. Keserken değil ama bezelerken, yuvarlarken bezelerimin aynı büyüklükte olmalarını sağlıyorum. Bu aşamada biraz oransız gibi kestim ama bezelerken onu dengeledim. Bu şekilde elimde yuvarlıyorum. Daha sonra karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir örtü örtebilirsiniz. Ben buzdolabı poşeti kapatıp kenara aldım. Şimdi burada size açma tekniği göstereceğim. Kolay açmak için bu tekniği kullanabilirsiniz. Yani su böreğini kolaylaştıran bir, bir teknik olabilir. Hani zor gibi gözünüzde büyütebilirsiniz ama bu teknikle zor olmuyor. Açma işlemini on iki defada değil, yani on iki defa ayrı ayrı bezeleri açmak yerine ikişerli ikişerli altı defada bezelerin tamamını açmış oluyorsunuz. Öncelikle iki bezeyi alıyorum. Her birini pasta tabağı dediğimiz büyüklükte küçükçe açıyorum merdane yardımıyla. Bu aşamada un kullanmaktan korkmayın.
Ben hamuru bezelerken, yoğururken çok fazla un kullanmaktan çekindim. Özellikle bezelerken. Hani çok fazla sert olmasından korktuğum için, açılmayacak duruma gelmesinden korktuğum için. Ama artık e, açma kısmına geldiyseniz bu aşamada bolca un kullanabilirsiniz. Bu şekilde aralarına un serperek, bolca un serperek iki bezemi üst üste alıyorum. Önce merdane ile biraz açıyorum. Daha sonra oklavaya geçiyorum. Yapışmaması için bol bol un serpin. Bu şekilde ikisini birlikte açıyorum. Hiç zor değil. İnanın bir kere zaten oklava kullanıyorsanız hiç zorlanmayacaksınız. Hani daha yeni yeni başladıysanız, bu işe acemiyseniz de hiç korkmayın. Dediğim gibi işin sırrı unda. Unlayın, korkmayın. Düzelterek bu şekilde ikisini birlikte açıyorum. Gördüğünüz gibi ikisi gayet güzel bir büyüklüğe geldi. Bu şekilde zaten su böreği hamuru öyle çok çok ince açılmaz. Bu şekilde bu kalınlığa gelince alıyorum ve yere serdiğim bir sofra bezinin üzerinde kurutuyorum. Bütün bezelerimi açtıktan sonra tepsimin tabanına elimde yumuşattığım tereyağını, bolca tereyağını sürüyorum. Yaklaşık bir elli gram kadar var burada. Tepsimizi ters çevireceğimiz için tabanının yağlı olması önemli ki yufkamız yapışmasın. Açtığım yufkalardan birini tabanına haşlamadan seriyorum. Dediğim gibi orijinal su böreğinde altının ve üstünün yufkası haşlanmaz. Ben unuttum sanırım, en üst kattakini haşladım. Ama alt kattakini orijinaline uygun olarak çiğden serdim. Daha sonra burada size haşlamasını gösteriyorum. Tencerem çok büyük olmadığı için eğer e, yufkanın sığacak kadar büyükse bir bütün yufkayı da atabilirsiniz. Benim tencerem çok büyük olmadığı için yarısını yarıya bölüp yufkayı önce sıcak suda yaklaşık bir on beş yirmi saniye tutup daha sonra kenardaki soğuk suya alıyorum. Bu şekilde suyunu sıkıp bir süzgecin üzerinde süzdürüyorum suyunu. Yapışmaması için güzelce açıyorum. Ve bu şekilde diğer bezeyi açana kadar, e, haşlayana kadar süzgecin üzerinde tutuyorum. Her bezemizi serdikten sonra mutlaka yağlıyoruz. Tabanını yağladıktan sonra haşladığım ve süzdüğüm hamurumu, bezemi bu şekilde düzelterek yerleştiriyorum. Dümdüz olmasın. Su böreği şöyle katlı katlı dilimlendiği zaman katlı katlı durunca güzel oluyor. Şekli de önemli. O yüzden biz böyle katlıya katlıya böyle kabarık kabarık düzelterek Buruştura buruştura düzelterek yufkalarımızı serdik. Yine tekrardan yağ. Ben e, ara katların birini ikiye birini dörde bölerek haşladım. Şöyle kenarlar boş kalmasın, dengeli e, bir görüntüde olsun diye bu şekilde yaptım. İkinci bezemi de güzelce serdikten sonra tekrar yağlıyorum. Bu şekilde üçüncü bezemi de yağladıktan sonra artık bu aşamaları göstermiyorum ve altıncı bezeden sonra, yani tam arasına, ara katına, orta katına pardon, peynirli harcımı yayıyorum. Ben burada üç tane farklı peynir kullandım. Bir köy peyniri, çok az e, lor var ve çok az yine kaşar var. Kaşar soğuyunca donduğu için çok kullanmadım ama köy peyniri ideal oluyor. E, biraz tuzlu olduğu için diğerlerinden ilave etmek istedim. Bu şekilde yine ikiye böldüğüm ve haşladığım yufkamı, daha sonra ikinci kata dörde böldüğüm yufkamı seriyorum. Her katı yağlıyorum. Bu şekilde on iki tane bütün bezeyi tamamlıyorum. Burada tereyağı kısmını atlamayalım. Ben iki yüz gram tereyağını e, eriterek kullandım. Bu şekilde tamamladıktan sonra iki yüz derece sadece üstü ısıtılmış, üst ayarı açılmış ve ısıtılmış fırında üstü kızarana kadar güzelce pişirdim. Daha sonra başka bir fırın tepsisini ağzına kapatıp ters çevirdim. Gördüğünüz gibi altı hala pişmemiş. Tekrardan pişirdiğim tepsiye alıp onu da iki yüz derece sadece üst ayar açık fırında kızarana kadar pişiriyorum. Aynı şekilde alt ayar açık da olarak yapabilirsiniz, fark etmez. Bu şekilde çevirerek pişince alt tabanı düzlendiği ve güzel olduğu için, yani düzgün durduğu için üste gelince daha şık bir görüntüsü oluyor. Yani şekil olarak daha düzgün oluyor. E, çevirme işlemini yapmadan alt üst ayar fırında da pişirebilirsiniz. Bu şekilde iri dilimler halinde dilimliyorum. Tam orijinaline uygun, harika, tam kıvamında bir börek oluyor. Şöyle iri iri dilimler dilimleyip sizlere içini, pişkinliğini ve şeklini göstereyim. Şöyle bir dilim alıyorum. Ve işte o istediğimiz şahane katlı görüntü. Çok güzel olmamış mı? Tam kıvamında harika böreğim hazır. Sizler de bu güzel tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, deneyip yorum yapmayı ve değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.